Evet kıymetli arkadaşlar. Şu an bir amcamızla beraberiz. Amcama ben şimdi soru soracağım. Ne tür rahatsızlığı vardı ve kullandırmış olduğumuz üründen nasıl bir sonuç elde ettik? Kendisinden dinleyelim. Hacı Ömer abi, ne tür bir rahatsızlığınız vardı?
Şimdi 2 yıl,
Önce onu söyleyin.
evet, 2 yıldır başımda şey vardı, rahatsızlık. MR çektirdik, doktora gittik. Yani bir sonuç alamadık. Doktor dedi ki bu böyle devam eder dedi.
Ne vardı? Uğultu vardı demiştim bana. Ağrı vardı demiştim.
Şimdi geceleri uyuyamıyordum.
Geceler uyuyamıyordunuz.
Öyle dik oturuyordum ya şeyde, hiç uyuyamıyorum.
Uyuyabilmek için dik oturuyordunuz.
Dik oturuyordum.
Hatta bana şöyle söylediğinizi hatırlıyorum. Gece kalkıp başımı soğuk suyla da yıkamam gerekiyor.
10 sefer.
10 sefer.
10 sefer soğuk suyla yıkıyordum. Başım bak şunu hiç 2 yıl hiç bunu başıma koyamadım. Şimdi başıma koyuyorum rahat.
Peki gece yatmalarınız düzeldi mi? Yani uykularınız düzeldi mi? Rahatladınız mı?
Şu an aynı eskisi gibi çok rahatım.
Elhamdülillah.
Ha, bu hastalık %100 geçti.
Uğultu var diyordunuz bir de kulaklarımda.
Kulaklarda mı?
Evet.
O kulaklar ayrı.
Uğultu da...
O uğultu da gitti de kulaklarda.
Elhamdülillah.
Biraz ses kaybı var.
Ha, o yaşlılığa bağlı olabilir.
Ha, o yaşlılığa bağlı. Bu yalnız o uğultu muğultu gitti.
Evet. Elhamdülillah. Şu an rahatsınız.
Yani başımdan çok. Allah'a hamdolsun.
Memnun kaldınız mı bu ürünlerden?
Hamdolsun. Allah razı olsun.
Bize dua ediyorsunuz değil mi?
Etmez miyiz? Oo, Allah razı olsun.
Peki. Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Bu memnuniyeti duymamız bizi de çok memnun ediyor.
Tabii.
Allah sizden de razı olsun.
Amin.
Buna bizler vesile olduysak çok da mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz.
Bu evvelallah bu sebep oldu yani.
Amenna. Bu vesile, şifa Allah'tan.
Böyle bak o kadar MR çektirdik. Doktor dedi ki bunun çaresi yok.
Evet.
Öyle dedi.
Evet, demek
Bu böyle de idare edeceğim dedi.
ki çaresi varmış.
Ama bak hamdolsun hiçbir şey yok.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ömer abicim çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Rabbim daha iyi eylesin inşallah.
Allah razı olsun.
Amin, amin. Çok sağ olun. Çok memnun oldum, çok mutlu oldum.
Allah razı olsun. <laughs>
Çok sağ olun.